Selamlar tekrar. Plüton'un Kova sürecine geçişi burçlar olarak nasıl etki alacağımızı anlatıyorum. Yine hatırlatıyorum arkadaşlar. Plüto geçişiyle ilgili çok korkutuldunuz, farkındayım. Korkmanıza gerek yok. Plüto değiştirir, dönüştürür. Uzun vadede değiştirir, dönüştürür arkadaşlar. Eskiyi yıkacak, yeniliği getirecek. O yüzden korkmamıza gerek yok. 20 yıllık bir süreç. Herkes haritasındaki güneşine, ayına, yükselenine göre farklı zaman dilimlerinde bu etkiyi alacak. Korkmuyoruz. Kova demek bilgi demektir. Bilgi demek arkadaşlar güven verir. Siz de bu bilgiler ışığında inşallah faydalanabilirsiniz. Fon müziği Sibel Can eşliğinde şimdi size burç yorumlarını yapacağım. İnşallah benim sesimi bastırmıyordur. Gelelim yükselen ve güneş terazi burçlarına. Önce yükselen sonra güneş burcumuza göre dinleyin. Terazi burçlarına geldiğimiz zaman terazi burçları 1,5 yıldır silkelendi arkadaşlar. Tokatlandı. Ay düğümü, güney ay düğümü terazi burcundan geçerken ancak Ocak 20 gibi terazi burcundan ve Koç burcundan ay düğümleri çıkınca bir nefes alacaklar ve de Plüton'un Kova'ya geçmesiyle birlikte en olumlu etkileri alacaklardan birisi de yükselen terazi burçları, güneş terazi burçları. Hele ki haritası da güzel etki alıyorsa arkadaşlar cillop olacak. Önemli değişimler, dönüşümler ne olabilir? Öncelikle bir hobiniz varsa, bir yeteneğiniz varsa sporla uğraşabilirsiniz, resimle uğraşabilirsiniz, amatör olarak müzik yapıyor olabilirsiniz. İşte bunları profesyonelliğe dökme ve buralardan profesyonelce para kazanma gibi durumlarınız olacak sevgili yükselen terazi burçları. Öte yandan eğlence anlayışınız değişecek, eğlenceyi paraya çevirebileceksiniz, işe çevirebileceksiniz. Bu açılardan olumlu etkiler alıyorsunuz. Eğer uzun zamandır çocuk bekleyen, çocuk isteyen, torun isteyen bir Öte yandan uzun zamandır çocuk haberi almak isteyen, torun haberi almak isteyen bir yükselen teraziyseniz gözünüz aydın diyebilirim. O çocuk haberini alabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle terazileri mutlulukla anlatıyorum. Gerçekten 1,5-2 yıldır çok zorlandılar çünkü. Çocuk haberi, torun haberi alabilirsiniz. Kendi çocuğunuz varsa, eğer bir çocuğunuz varsa bununla ilgili çok olumlu gelişmeler olabilir. Uzun zamandır atanamamıştır, iş bulamamıştır, iş bulabilir, yurt dışına gidebilir gibi çocuğunuzla ilgili de oldukça pozitif güzel değişimler alacaksınız. Uzun zamandır yalnızsanız aşık olabilirsiniz. Ciddiyetli bir aşka başlayabilirsiniz ve de gelirlerinizde, yatırımlarınızdan güzel paralar kazanabilirsiniz. Sevgili yükselen terazi burçları bu açıdan oldukça olumlu etkiliyor olacak sizi. Gelelim yükselen akrep burçlarına. <laughs> Evet, ben de bir yükselen akrebim ve de akrepler yine bu Plüto geçişinde en çok korkutulan burçlardan oldular arkadaşlar. Korkmuyoruz. Şimdi yükselen akreplere ne olabilir? Ev değiştirebilirsiniz. Ailenizle yaşıyorsanız yalnız eve taşınabilirsiniz. Dışarıda yalnız yaşıyorsanız aile evine taşınabilirsiniz. Ev alma satma durumunuz olabilir. Birçok yükselen akrep burcunun tayini çıkabilir, işe başlayabilir.
Farklı bir yere taşınabilir. Yani evle ilgili gündemler olur. Öte yandan anne babanızla ilgili de gündemleriniz olabilir. Anne baba eviyle ilgili gelişmeler olabilir. Miras kalabilir yine. Yükselen akrep burçları böyle etki alacaklar. Tabii ki köşe evlerde olduğu için bunlarla ilgili mücadele vermeleri gerekecek. Mesela tayininiz çıkar, farklı bir şehre gidersiniz, başlarda zorlanırsınız gibi mücadeleler verecek. O yüzden korkmuyoruz arkadaşlar. Sakin oluyoruz. Her şey olması gerektiği zaman, her şey olması gerektiği zamanda ve olması gerektiği gibi olur. Aileyle ve evle ilgili köklü değişiklikler yaşayacağız. Gelelim yükselen ve güneş yay burçlarına. Sevgili yay burçları, iletişim durumunuz oldukça değişecek. Nasıl iletişim kurduğunuz, kimlerle iletişim kurduğunuz, sosyal çevreniz oldukça değişebilir. Ticarete başlayabilirsiniz. Birçok yükselen yay burcunun ticarete başladığını duyabiliriz. Ya da ticaret yapıyorsanız farklı şubeler açma ya da yaptığınız ticareti değiştirme, farklı bir boyut kazandırma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Yaptığınız işi sosyal medyadan duyurabilirsiniz. Uzaktan online çalışmaya başlayabilirsiniz sevgili yükselen yay burçları, online çalışmaya başlayabilirsiniz. Yaptığınız ticareti e-ticarete dökebilirsiniz. Öte yandan araç alım satımı gibi işlere başlayabilirsiniz ve de eğitim vermeye başlayabilirsiniz. Sevgili yükselen yay burçları, umarım en iyi şekilde, en güzel şekilde değişir. Kardeşlerinizle, kuzenlerinizle ilgili de enteresan durumlar, onlarla ticaret yapmanız ya da onlarla birlikte ticaret yapıyorsanız yollarınızı ayırıp yalnız başınıza ticaret yapmaya başlayabilirsiniz. Bu açılardan oldukça keskin etkiler alacaksınız. Gelelim yükselen ve güneş oğlak burçlarına. Onlar da tıpkı yengeçler gibi 1,5 yıldır zorlanan gruptaydı. Ama artık inşallah Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle birlikte bir nefes alacaksınız. Gelir kaynaklarınız değişecek. Ekstra gelir kazancınız olabilir. Yaptığınız iş haricinde başka bir iş yapıp ekstra gelire sahip olabilirsiniz. Eşinizden, ailenizden miras, nafaka gibi paralar gelebilir. Yani burada bir para gelişi ve parayı nerelerden kazandığınızın değişmesi durumu söz konusu olacaktır. Sevgili yükselen oğlak burçları, para kazancınız yön değiştirecek. Farklı şeylerden para kazanmaya başlayacaksınız. Miras kalabilir, nafaka kalabilir gibi. Ya da siz farklı işler yapabilirsiniz şeklinde. Burada paraya bakış açınız, kazancınız, kazanma şeklinizin değişeceğini söyleyebilirim sizlere. Gelelim yükselen ve güneş kova burçlarına. Evet, Plüto kova burcuna geçiyor. En ciddi değişikliği yaşayacak olanlardan birisi de kova burcu. Neyi değiştirecek? Özellikle yükselen kova burçlarında. Dış görünüşünüzü değiştirebilirsiniz. Birçok yükselen kova burcu estetiğe düşebilir bu sürede arkadaşlar. Saçını maviye boyamaktan kazıtmaya kadar birçok değişiklikler yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza, fiziki görüntünüze ekstra önem verebilirsiniz. İşte diyetler yapıp zayıflayanlar, tüp mide ameliyatı olanlar, estetik değişiklikler yaptıranlar oldukça fazla olacaktır. Hatta şunu söyleyeyim.
<laughs> Birçok yükselen, yani birçok demiyorum tabii ki. Şunu söyleyeyim, yükselen kova burçlarında cinsiyet değiştirenler bile olabilir ki Plüton'un kova burcuna geçmesiyle birlikte cinsiyet değiştirme ameliyatları hız kazanacak, çoğalacak arkadaşlar. Bir diğer etkisidir. Burada birçok yükselen kovanın cinsiyet değiştirdiğini, cinsel tercihini değiştirdiğini de görebiliriz. Farklı bir ülkeye taşınma, farklı biriyle evlenme, farklı inançtan, farklı milletten biriyle evlenme gibi durumları söz konusu olabilir. İnanç değiştirebilirler. Birçok yükselen kova burcu inançsızken aşırı inançlı olabilir, kapanabilir ya da çok inançlı kapalı iken açılabilir, yeni inancını değiştirebilir gibi gerçekten köklü değişiklikler yaşanacak. Unutmayalım, 20 yıla yayılan bir süreç arkadaşlar. Böyle pat diye olacak şeyler değil ama kova burçları gerçekten hem dış görünüş, hem sağlık, hem hayata bakış açısı anlamında oldukça keskin değişiklikler yaşayacak. Ve geliyoruz yükselen ve güneş balık burçlarına. Sevgili balık burçları, bilinçaltınızı değiştireceksiniz, zihninizi değiştireceksiniz, sırtınızı yasladığınız, güvendiğiniz insanları değiştireceksiniz. Gerçekten yakın çevrenizi seyreltebilirsiniz. Yakın çevrenizdeki insanları tamamen çıkarıp başka bir çevre oluşturabilirsiniz kendinize. Arkanızı kime yasladığınıza bakacaksınız. Takıntılarınız, dürtüleriniz, bilinçaltınızı, düşünme şeklinizi değiştireceksiniz. Birçok yükselen balık burcu bu süreçte bilinçaltı çalışmaları, enerji çalışmaları gibi şeylere yönelebilirler. Yine iş değişiklikleri olabilir. Birçok yükselen balık yine çocuk yapıp eve kapanma, evden home office çalışma gibi bir sürece geçebilir. Daha yalnız kalmak, daha kendi kendine kalma gibi durumlar. Bilinçaltınızı temizleyeceksiniz. Takıntılarınızdan kimisi kurtulacak, kimisinin burada alevlenecektir. Tabii ki o kişinin yönelimiyle ilgili ve haritasıyla ilgili olacaktır. Şunu söyleyebilirim. Arkanıza daha çok kollayacağınız, çevrenizdeki insanları değiştireceğiniz ve sırtınızı kime yaslayacağınıza çok dikkat edeceğiniz bir süreç olacaktır. Ruhsal, psikolojik olarak ve zihinsel olarak çok güçlü olduğunuz bir süre olacak. Gerçekten insanlardan şunu duyacaksınız: sen çok değiştin. Değişmeliyiz arkadaşlar zaten. Değişmeyen tek şey değişimin kendi demiştim hatırlarsanız Plüto Kova videomda. İnsanlar siz onların işine gelmediğiniz zaman size çok değiştin derler. Eğer birileri size sen böyle değildin, çok değiştin diyorsa bilin ki artık siz onlara hizmetçi olmuyorsunuzdur ve onlar bu durumdan rahatsız oldukları için sizi yargılıyorlardır. Umarım hepimiz için hayırlı olur, güzel olur. Lütfen korkmayalım. Değişime direnmenin bir anlamı yok. Olması gereken şeyler olması gerektiği anda olacaktır. Önemli olan bunun olacağını bilmek ve buna kolaylıkla ayak uydurmak. Umarım güzel bir şekilde geçiririz. Hepimize faydası olur benim anlattıklarımın da. Beni YouTube ve Instagram kanalımdan da destek amaçlı takip edebilirsiniz. Yorumlara burçlarınızı yazabilirsiniz. Destekleriniz çok kıymetli. Umarım bolca faydası olur. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.